Ne diyor?
Oyundaysa nasıl dosya eksik diyor Can abi, gözünü seveyim.
Benimkine ya.
Tamam, bizde onu diyor işte.
Güncellemeyi yapmıyor.
Kardeşim siz en azından oyuna girmiş bir kendiniz. Hala sizlerliyoruz.
Bizden de bir kişi girebildi. Herkes page bekliyor şu an.
Evet, bir page gelse güzel olur.
Moruk Barış merhaba.
Aa ben giriyorum oyuna, aldı.
Vallahi de
Helal lan Özcan abi.
ben de bir şey yapıyorum şu an, deniyorum.
Özcan abi gibi olamadım lan. Abi ben work kesiyorum ha, haberiniz olsun.
Şey yapın. Ben oyuna
Aha girdim lan, girdim lan, girin lan. Gir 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 gir. Kanki bizi tokatlamamışlar ya.
Eren girdin mi kanka?
Nasıl olacak ya? Tüh, bizi tokatlamamışlar anasını sikeyim. Girin lan girin, girdim ben.
Oha harbi 15 oldu.
Kanka sürekli giriş yap dediniz değil mi?
Evet girdi. Bu ne lan? Staff'ım nerede? Tamam. Skill'ler. Dur, premium falan aktar diyeceğiz değil mi şimdi mağazada?
Kanka premium zaten senin otomatikman kuruldu. Sen şimdi o diğer kalanları gönder diyorsun.
Efendim?
Tamam mı? Diğer malzemelerin gelecek senin oyuna. Yani premium yüklenmiştir zaten. Oğlum bunlar Vorme kase atıyor lan. Lan gelin lan.
Girmiyor ya. Hala girmiyor.
Girmiyor ya.
Çünkü bağlantı hatası diyor. Aynen bende de aynısını diyor yani.
Oğlum bu çok şey bir şey olmuş.
Şu launcher aç kapa yapmıyorsunuz değil mi? Direkt giriş yap dediniz sürekli.
Evet giriş yap dedim.
Aynen aynen.
Ben 13'e geçtim bak. 13'e geçsin bizden kim varsa. Bizden kim varsa
13'e mi?
Aa girdim.
ananı sikim, bilgisayar dondu.
13'e mi geçtin?
Sürekli giriş mi yapıyorsunuz?
Abi hayır, oyundan atma.
Gökhan görevin oraya gelsene. Parti kurak be hemen.
Ha. Kanka bu müziği ben 13'teyim, dondu bir. Tamam.
Kanka sol üst tarafta müzik amblemi var. Ona basıyorsun kapanıyor.
Nerede abi? Mal anlatır gibi anlat.
Sol üst tarafta melodi sembolü var kanka, ona basacaksın.
Logosu var. Soldan üçüncü.
Mal dedi.
Tamam. Şimdi kardeşler ben Human Gate'in oradayım.
Aa ben de girdim. Girdim.
Gelin oraya.
Human Gate'in orada mı?
13 Human Gate'in oradayım. Bak otur kalk yapıyorum. Tekme atıyorum şu an. Gelenlerle bir parti kuralım.
Kanka şimdi ışınlan dedim.
Ben girdim şu anda giriyorum.
Sen de ışınlan den bir istersen. Öyle bulamayız biz.
Işından.
Işınlan de.
Tamam ışından dedim.
Tamam de.
Kanka ışından dedim. Nasıl böyle vuruyor? Human Gate var ya babacım, oraya gelsene.
Bak sürekli gişeye basın. Girelim yapsın.
Yayına bir baksana ya. 13'e geçtiniz mi abicim?
Kanka giremedik ki de.
Kanka tamam orada bekle bir dur geliyorum.
Tamam geçeni diyor. Ha. Ha ananın ama. Ha. Tamam dur. Ben bu keşin mağazadan nasıl aktarıyorum buradan?
Ateş orada tamam.
Üstüme alıyorum her şeyi.
Ben geldim.
Kanka geldim, al beni.
Tamam skills geldi. Mesaj gönder parti isteği.
Al al al.
Doğru mudur?
Aynen kanka geldim.
Geldi mi parti?
At bir daha, tamam dedim ama gelmedi.
Ben atayım sana dur.
Ben de girdim.
Tamam dedim.
Oyunu başlat dedim.
Ha, ben bir arkadaşlık isteği attım.
Sen trade attın.
Bu arkadaşlık isteği. Parti attım şimdi sana, geldi mi?
Evet sen toplasana partiyi.
Tamam,
Evet kanka 13'e geçin 13'e.
Bu Herbalife kim lan, bizden mi?
Yok yok.
Tamam ben devam ediyorum. Ben level kasacağım abi.
Kasma abi, bir bekle, amacın ne? Biz kasmadık, sen kasınca ne olacak?
Çok konuşuyorsun şu an ama bak.
Yani amacı yok yani şu an senin kasmanın.
Konuşma değil oğlum. Gelince söyleyin alayım diyorum.
Yok gerek yok yani. Bekle şimdi bu pusa nasıl gireceğiz buradan? Mağazaya nasıl giriyoruz?
Abi mağazaya siteden giriyorsun.
Siteden gir, aktar de abi.
Gökhan P'ye bastığın
Tamam dur tamam orada mağazayı gördüm, hepsini aktar diyeceğim bir saniye.
Özcan yanındayım Özcan.
Tamam gönderiyor şu an bir saniye.
13'e nasıl geçeceğiz?
Sağdan kanka.
Sağ üstten kanka.
Bu sesi nasıl kapatıyoruz ya? Ha kapattım. Ha nerede bizim?
Tamam geldi mi? Bineğim nerede? Bu bineği nasıl biniyorum dostlar? Bu bineği nasıl açıyorum ben? Aldım üstüme.
Skill'lere koyman lazım kanka.
Sağ klik yapınca galiba. Böyle bir muhabbeti vardı.
Nereye gitti o binek? Nerede lan bineğim? P'ye bas.
Gökhan'ı göremiyorum lan. Salih ile buradayız.
Human Gate'in orada diyor da Human Gate nerede lan?
Burada.
Kabul et.
Aha bu.
Benim yanım Human. Yeşil olana geldik biz buradayız diyor.
Ananı sikeyim.
Oha bindi lan dur.
<laughs> Yürü be oğlum. Yürü be aslanım. Yürü, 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 yürü. <laughs> Tamam ben hazırım.
Neredesin?
Neredesiniz ki?
Abi 13 Human Gate yayını görüyor musunuz?
Human Gate nerede işte? 13'teyiz
Kanka ışından da ben zaten attayım. Yayına bak. Yo ben bir tane kuştayım. Bu Faruk'un aneyine benziyor da.
Ben eşliği gördüm. Salih de yanımda benim.
Parti barı Yerini değiştiremiyoruz mu?
Emre de burada.
Bonex de yanımda.
Bu parti barının yerini nasıl değiştiriyoruz?
Gökhan biz hepimiz buradayız ama seni görüyoruz.
Kanka kamp 13'e geçtiniz mi abi? Dorion 13 yazıyor
Evet.
Evet kanka.
Ama kanka işte Human Gate'de değilsiniz, anladınız mı?
Şura mı Human Gate?
Oğlum?
Ha, pardon hatalı kapı diyor.
Gel, gel.
Diğer kapıya gitmemiz lazım.
Kanka şu FPS'ine bir baksana, yayında çok acayip kasıyor ya.
Atlara
Gökhan.
Nasıl yapıyoruz ayarları Merto?
Hiç bilmiyorum ki, bir ayarlara bak, ekran ayarları falan var mı?
Gökhan bu arada orası Human Gate değil kanka. Orası tam tersiymiş. Burası Gate.
Tamam. Düşüreyim mi keskinliği falan, ne yapayım? Hadi düşüreyim biraz.
Düşür istiyorsan çünkü çok kasıyor yayında.
Şu an nasıl?
Belki Windows... Bir yürü bakayım biraz.
Şu an değiştirdim. Bak bakayım aynı mı? Geçti gibi.
Şu an iyi evet.
Daha akıcı değil mi şu an? Evet.
Evet akıcı. Demin çok kasıyor.
Tamam kanka neredeyiz ben bilmiyorum.
Gökhan biz hepimiz aynı yerdeyiz. Sen
kardeşim ata gelsenize diğer şeye.
Işından dedim ben. Evet kanki.
Bak şey Gökhan dur lan. Sağına gel.
Biri gelsin bizi alsın amına koyayım.
Bak dur Gökhan'ı gördüm.
Kanka Değil ki canınızı yerim ya.
yanındayım.
Tamam götür bizi.
Dönüyor. Gel.
Heh.
Yürü gel, Excellent'la gelin öbür tarafa.
Tamam.
Bura mı?
Herkes burada bak.
Tamam al Sikiz'de parti alsın Sikiz partiye gel.
Tamam abi yanıma gelin.
Sen gelsene buraya, bizi gör oğlum.
Oğlum sen bizi görsene, buraya gelsene, beni görüyor musun? Ha, bizimkiler bunlar.
Tamam,
8'e 8 miyiz? Hadi gidelim artık.
Dur
Isoplex bizden mi? Yok değil.
Vonex'i al.
Vonex'i aldım. Başka?
Lan al.
Eşli Özcan abi de al.
Alacaksın. Eksiment'i alacaksın. No cap.
Tamam, görüntü şimdi daha mı iyi?
Dur.
Oğlum Vonex'i almadın ki.
Şöyle bir sıkıntı var. Nickleriniz gözükmüyor ha.
Evet.
Üstüne tıklayınca
Tıklayınca Tek tek tıklayarak bakalım.
Şu parti barı.
Bekle. Tıklanmıyor. Bekle. Vonex.
Abla nerede?
Bak adamın yanından bir
Bunu oyundan attı gidiyor.
Vonex'in yanından bir ayrılın lan.
Abi.
Şu no kaplisi bizden mi?
Evet.
Tamam seni de aldım.
Vonex'i almadım.
Ya kanka alamıyorum. Sen sana sağ tıklanmıyor. Öyle bir sıkıntı var sende.
Attan ineceğim ben bu kuştan. Oğlum çarda şekil duruyor.
Herkese tıklanıyor, sana tıklanmıyor.
Şöyle açılayım biraz, gel böyle.
Yok gene tıklanmıyor.
Ben bu attan nasıl iniyorum?
Torna atıp gelsene.
Ha böyle.
Şimdi bu aldıklarımız üstümüze geliyor mu bizim? Kuştan aldıklarımız.
Sağ alttan ışından de Eren.
Başkasına ver partiyi abi.
He kuş bana benziyor. İstiyorsan camınıza konayım kardeşim. Uyar mı Turkuaz? Gece vakti ama.
Tam o da başkasına.
Sahurdan önce.
Ya.
Babeyin uyurken.
Erbo bizden mi? Vonex de yanımızda abi, alamıyor muyuz? Ben
Uyarsa geleyim.
Ver Emre'ye partiyi hadi.
<laughs> Bana verme, ben malım, adam almayı bilmiyorum.
İsten mi de parti?
Kimi alacağız?
Eksimente beni alacaksın. Vonex'i alacaksın.
Kanka adamın üstüne sağ tıklayıp partiyi al diyorsun ya.
Sağdan asist parti lider oyuncuyu at diyor.
Eren harbi lan sana tıklanmıyor ya.
Ya tamam, birini at, Göre at partiyi.
Al sen de şeye attım Excellent'a. Şimdi iki kişi eksiz. Gelsin gidelim direkt.
Emre tıklayamıyor musun?
Yok sen tıklanmıyorsun kanka.
Bilmiyorum, ben kuşu çok sevdim.
Sikeceğim şimdi ya.
Bak Herba mesela tıklanıyor.
Bir tohum at gel kanki.
Diyorsun ya.
Tohunu nasıl açacağım?
Kardeşim sağ altta ışınlan var bak, yazıyor ışınlan diye.
Herba bizden değil mi? Aldım.
Attım.
Kanka tohumda basit görevler var. Beklerken yapın onu.
Evet onlar neydi şeyden de nasıl yapıyorduk? Şu gelin soru işaretine. Aynen bunları yapalım.
Ay amına.
Pot alıyorsun.
Abi.
Kim bilir ne. Emre soru işaretinin oraya gelsene ya.
Herbalife'ı niye aldın Emre?
O bizden değil miydi?
Bak ben az önce yaptım, size anlatayım. Buradan görevleri alıyorsunuz. Direktman şurada potçu var. Oraya geliyorsunuz. Gör bak
Kanka, yazıyor yazıyor dünkü gibi de.
Tamam ben hızlandım.
Bundan mı alıyoruz potu?
Eren soru işaretindeyim.
Aynen buradan potu alıyorsun.
Ben de oradayım.
Birer tane küçük pottan alıyorsun kanka.
Arkasına geçsene.
Small mana potin.
Hangisinden alıyorduk?
Small pot var ya.
Küçük olanlardan.
Bir tane ondan.
Yok Eren gene tıklanmıyor sana.
Birer tane.
Tıklanıyor ama
İki tane bir pot bir de mavi mi?
Abi bu ne saçma bir şey ya. Oo.
Tamam bana versene de ben deneyeyim. Neredesin Eren? Aynı yerde misin?
Evet.
Benim yanımda.
Aynı yerde değil.
Ben sana tıklayabildim o açıdan. Aynı yere gel, parti at bana.
Potçunun arkasındayım. Soru işaretinin arkasındayım.
Tamam, biraz da açığa gelsene kanka.
Tamam, biraz açığa çıktım sağa doğru.
Ha, tamam gördüm ben seni.
Bu göreve nasıl gidiyoruz? Götür beni dostum.
Kanka sağ tarafta o şey işareti var, pusula işareti.
Eren başkasına tıklanıyor da kanka sana tıklanmıyor şu an kanka. Bir relok atsana seriden.
Abi bu ne saçma bir şey. Sikeceğim şimdi. Tövbe tövbe.
Dur bakayım. Slash ADD falan yaz. Bir dakika dur bakayım. Oyun konsolu varsa H falan olayı varsa kanka oradan atalım sana parti.
La kardeş bu ikinci görev nasıl yapıyoruz amına koyayım?
Görevleri aldık herhalde değil mi ya?
Şu Eren'e parti almam lazım abi bir saniye. Abla da yok gerçi alsak.
Görevlerin sol tarafı soru işareti olacak herhalde.
Bunu ne diyor? Topla diyor ki bunu nasıl toplayalım dostum biz?
Sağ tarafı.
Şu silah görevi var. Bu neredeymiş? Bacım götürsene beni amına koyayım.
Eren relok kanka ya. Öyle gözüküyor.
Hadi Eren'den sonra kim eksik abi?
Abla eksik.
O kamp geride oyna da kamp 13'e geliyor işte.
Bu adrenalin potin şeyde beyler, potçuda haberiniz olsun.
Adrenalin potu ne kanka?
Kanka Wolf normalde de şey hani görevde materyal olarak istiyor ya.
Vallahi kanka ben yapamıyorum onu amına koyayım.
Sen neyi yapamıyorsun Gökhan şu an mesela?
Pot alacak.
İkincideyim ben kanka.
Basit knife istiyor, onu mu yapamıyorsun?
Yok şey Arrow, Stone,
Kanka onlar işte tam tersi ya, şey istemiyor.
Adrenalin.
Kanka bak bir potçunun NPC'si var, bir de normal Knight'taki Sanders var ya kanka, oraya gitmen lazım mantık olarak.
Şu Excellent'ın gittiği yere.
Evet o tarafa doğru.
Geliyorum dostum.
User joined your channel.
Şundan mı öbüründen mi? Banka Fiona diyor.
Diğeri kanka yanındaki.
Hocam bundan pot mu alıyorsun sen?
Hayır.
Evet, birer tane al.
Şimdi Arrow'u alıyoruz bir tane.
Evet.
Başka ne alıyorduk?
Ulan ben görev bitirdim Gökhan.
Kanka bir de silah satın al, zırh satın al var ya. Onlar da merdivenlerden yukarı çıkın. Sol tarafta olması lazım.
Buradan bir tane sadece Arrow'u mu alıyoruz?
Bir tane arıyor, bir de bir şey daha istiyorsun. Onu da istiyor galiba.
Ya Gökhan sen ona nasıl bindin lan? Ha bineklerdeymiş, tamam.
Şimdi ikinci görev. Arrow, Stone, Adrenalin.
Bu şeyleri oyuna gönder dediğin zaman göndermiyor mu?
Verdi kanka. Bende binek nereye kayboldu lan? Sağ
User left your channel.
Kanka onu binekler var. Bineklerden karaktere tıklıyorsun. Orada bak pet ve binekler var diyor. Oradan binek, sana ne binek geldiyse seçiyorsun oradan. La bundan nasıl ineceğiz amına koyayım ya?
Daha ben sağ tık kanka yap üstüne.
Ha tamam indim. Yalnız her yer kalabalık ya.
Aynen yukarı merdivenden çıkınca solda beyler şey var. Basit knife.
Bundan mı alacağız lan?
Onu alıyorsun. Yan taraftaki NPC'den de Warrior bot istiyor bir tane dandik. Onu da yapın abi.
Stone nerede lan? Benim mi gözüm
Ona da
O set veriyor direkt.
kör?
itemi basıyorsun.
Hocam hani nerede bu pet ya?
Ne peti?
Yukarıda.